Herkese selamlar, ben Atakhan Gençay. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Samsung'un orta segmentte yeni tanıtmış olduğu modellerinden bir tanesi olan Samsung Galaxy A on birin hem kutu açılışını gerçekleştireceğiz hem de detaylı bir şekilde hem fiyatına karşı hem de donanımsal özelliklerine karşı bu cihaz bizlere neler sunuyor, sizlerle beraber buna yakından bakmış olacağız. Arkadaşlar, Samsung'un ortalama şu an iki bin beş yüz lirayla iki bin yedi yüz T L arasında satılan A serisinin başlangıç seviye modellerinden bir tanesi olan A on bir hem kamera performansıyla hem ekran teknolojisiyle hem de donanımıyla bir üst seviyeye gelmiş durumda ki bu üst seviyeye gelmiş durumda olmasının sebebi önceden tanıtılan Samsung A ve A on S serisinin devamı niteliğinde olan bir cihaz. Bakalım bu cihaz bizlere yeni güncellemelerle beraber neler sunacak, ben bunu çok merak ediyorum. Çünkü Samsung orta segmentte çok fazla model üretiyor. Serisi çok fazla. Her seriyi kendi içerisinde farklı şekilde rakamlandırıyor. Bu sebepten dolayı bakalım A on bir onların arasından sıyrılıp fiyatına göre tercih etmek isteyeceğimiz modellerden bir tanesi olacak mı? Bu videoda bunu sizlerle beraber cevaplandıracağız. Evet arkadaşlar, kameramızın açısını değiştirdik ve Samsung Galaxy A on birin kutu tasarımıyla incelememize başlıyoruz. Şöyle söylemek gerekirse arkadaşlar, Samsung Galaxy A on birin kutusu da standart olarak bildiğimiz Samsung'un orta segmentteki telefonlarında kullanılan tasarım diliyle birebir aynı. Bu sebepten dolayı çok fazla kutu detayına girmek istemiyorum ama hemen şöyle göstermek gerekirse sol tarafta Samsung Galaxy A on bir ibaresini görüyorsunuz. Kutunun ön yüzeyinde cihazın resmini, modelini, sağ köşede bulunan Samsung Türkiye garantili olduğunu ifade eden bandrolü, üst kısımda cihazın markasını, yan tarafta herhangi bir şey bulunmuyor. Cihazın arkasını çevirdiğimiz zaman da hangi ülkelerde ve hangi dillerde desteklendiğini belirten bandrolleri ve Türkçe karakterin tamamını içerdiğini belli eden de bir sticker'ın burada olduğunu görüyoruz. Şimdi isterseniz yavaştan kutumuzu açalım. Bu cihaz bizlere neler sunuyor yakından sizlerle beraber buna bakalım. Evet, şuradan şöyle birazcık şiddet uyguladık. Bunu böyle biraz kenara bırakalım. İlk önce bunu açalım. Bakalım Samsung Galaxy A on bir bizlere neler sunuyor. Sizlerle bunu daha detaylı bir şekilde görmüş olalım. Evet, kağıdımızdan kurtulduk. Hemen şuraya şöyle güzel bir ters tuttum sanırım. Yok. Böyle mi? Nasıl olacak bu? Evet, şuradan bir kesik attık. Şuradan I M E I numarasını kapatarak da bir kesik atalım. Ve kutumuzu artık açabiliriz.
Şöyle yapalım. İlk önce yine standart bir şekilde Samsung zarfı bizleri karşılıyor. Yani meraklıyım ama aslında konuyu biliyorum. Yine kutunun içerisinden herhangi bir kılıf çıkmayacak. Bakalım zarfın içinde bizleri neler karşılayacak. Bunu sizlerle beraber görelim. Şu an yanlış görmüyorsam kullanım kılavuzları ve garanti belgesi tarzında kitapçıklar zarfın içinde bizleri karşıladı arkadaşlar. Hemen zarfın altında telefonumuz bizleri karşılıyor. Yani şöyle söylemek gerekirse gerçekten güzel bir tasarıma sahip. Bakalım bu tasarımla beraber bizlere neler sunacak. Sizlerle beraber bunu da görmüş olacağız. Telefonu kenara bırakalım. İlk önce şuradan şarj adaptörümüzü çıkaralım ve değerlere sizlerle beraber yakından bakalım. Arkadaşlar beş volt iki amper ve netlemesini sağlayalım. dokuz volt bir nokta altmış yedi amperle toplamda on beş watt hızlı şarj desteğini bu başlık bizlere sunuyor. Şu şekilde standart alışılagelmiş Samsung'un şarj başlığını görüyoruz. U S B kablo kısmına baktığımız zaman da bir tarafı tip A, bir tarafı da tip C olmak üzere standart bir U S B kablo bizleri karşılıyor. Hemen şurada detay olarak göstermiş olayım. Sim kart yuvasını açmamızı sağlayan iğne de bu U S B kablosunun altına gizlenmiş. Şurada da bulunan kısma baktığımız zaman da evet, efsane geri geliyor. Efsane <laughs> karşımızda arkadaşlar. Her zamanki söylemiş olduğum gibi hiç olmasaydı üzülür müydük bilmiyorum ama varlığından da çok mutlu olamadığımız standart Samsung'un giriş seviyesi ve orta segmentte kutulara koymaya doyamadığı kulaklığı karşımızda. Artık bununla ilgili performans değerlendirmesini yapmıyorum. Fi tarihinden beri hepimiz bu kulaklıklara fazla fazla alışmışız. Bunu da söylemiş olayım sizlere. Şimdi yavaştan telefonumuza bakacağız ve telefonumuzun teknik özelliklerine, kamera özelliklerine, fiyatına göre bize sundukları performansa yakından incelemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi telefonumuzu elimize alalım ve yakından daha detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Cihazımızı etiketinden çıkarmadan önce ön tarafta bulunan belli başlı özelliklerden bahsedelim. Infinity O yeni ekran tasarım dilini kullanıyor. Bununla beraber üçlü bir kamera sistemine sahip ve parmak izi sensörü bu cihazımızda yine arka kısımda bulunuyor. Bir an ekrana mı gömülü diye düşünmüştüm. Heyecanlandım ama değilmiş. Bu cihazı da ilk kez sizlerle beraber bu videoda inceliyorum arkadaşlar. Yani bakalım teknik özelliklerden beni ne kadar memnun edecek, sizlerle beraber bunu görmüş olacağız. Evet, şimdi cihazı etiketinden çıkaralım ve bakalım bizlere neler sunacak.
Öncelikli olarak tasarımından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada bakıyorum cihaz herhangi bir ekran koruyucuyla gelmiyor. Kutudan kılıf çıkmazken bazı modellerde ekran koruyucu çıkıyordu ama Samsung artık bunda da cimrileşmeye başlamış. Bu kötü bir durum, üzücü. İnşallah ilerleyen zamanlarda bununla ilgili gerekli şey yapılır ama şöyle söylemek istiyorum, cihazın tasarımı çok iyi. Yani standart böyle giriş seviyesi bir cihaz almışsınız gibi değil de yani orta üst segment premium bir cihaz almışsınız havası veriyor. Yani Samsung evet tasarım olarak yani A otuz birden ve A yirmi bir S'ten daha çok beğendim. Daha premium bir hissi sizlere veriyor. Bunu söyleyebilirim tasarımsal açıdan. Ekran boyutuyla başlayacak olursak arkadaşlar altı nokta dört inçlik bir ekran boyutuna sahip bu cihaz. Bunun bilgisini sizlere vermiş olayım. Bununla beraber de cihazımızın alt kısmına baktığımız zaman arkadaşlar burada bir mikrofon deliği hemen ortaya konumlandırılmış. Şöyle netlemesini sağlayayım sizler için daha iyi olsun. Ortaya konumlandırılmış bir Type-C soket görüyorsunuz. Hemen sağ tarafa baktığınız zaman da hoparlör ızgarasını burada daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bununla beraber cihazın sağ tarafına baktığımız zaman tuşların sağ tarafa konumlandırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Toplamda üç tuş bulunuyor. Bunlardan İlk tuşumuz cihazı açma ve kapama görevini bizlere sunan güç butonu olarak karşımıza çıkıyor. Üstte bulunan iki tuş ise arkadaşlar ses kısmı ve ses açma tuşları olarak bizlere bu konuda yardımcı oluyor. Bununla beraber sol kısma baktığımız zaman herhangi bir tuş bulunmuyor. Sadece sim kart yuvasının buraya konumlandırılmış olduğunu görüyoruz. Cihazın ekranının tasarımı ile ilgili söyleyeceğim tek şey şu an göze çarpan kameranın ekrana gömülü şekilde sol köşeye yerleştirildiğini görüyoruz. Cihazı açtığımızda tasarımsal açıdan da nasıl gözüktüğünü daha detaylı bir şekilde sizlerle beraber incelemiş olacağız. Şimdi cihazın arkasına devam edelim isterseniz. Aslında plastik olan ama cam görünümlü çok güzel bir malzeme kullanılmış ki bu benim çok hoşuma gitti. Şurada Samsung logosunu görüyorsunuz. Hemen şöyle yukarı doğru çıktığımızda ortaya konumlandırılmış parmak izi sensörü, sol tarafta dik şekilde konumlandırılmış da kamera sistemini burada görüyorsunuz. Üçlü kamera sistemimiz bulunuyor. Hemen yanında da flaşımız bulunuyor arkadaşlar. Bunun da sizlere bilgisini vermiş olayım. Şimdi teknik detaylardan bahsedecek olursak arkadaşlar H D Plus bir ekran çözünürlüğü burada karşımıza çıkıyor. Bununla beraber de altmış hertzlik bir ekran tazeleme oranına sahip bu cihaz. Bununla beraber de yüzde seksen bir nokta dörtlük de ekran kasa gövde oranı bizlere sunuyor. Ayrıyeten bu cihazda iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt da dahili hafıza bulunuyor arkadaşlar. Batarya kısmına bakacak olursak da dört bin amperlik bir batarya bizleri karşılıyor. Bu bataryamızda on beş wattlık şarj başlığında söylemiş olduğum gibi on beş wattlık hızlı şarj desteğini de bizlere sunuyor. Bunların da size bilgisini vermiş olalım. Bu cihazın güzel özelliklerinden bir tanesi de Qualcomm Snapdragon'un dört yüz elli işlemcisini kullanıyor. Yani Samsung'un kendi işlemcisi yerine Qualcomm'un düşük seviyede olsa Snapdragon işlemcisini tercih etmiş olması biraz daha performans açısından bizleri mutlu edebilir. Sonuçta giriş seviyesi bir telefondan bahsediyoruz. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. İsterseniz cihazımızı açıp kurmadan önce kamera kısmındaki teknik özelliklere de biraz yakından değinelim. Arkada üçlü bir kamera sisteminin bulunduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bu üçlü kamera sisteminin ana kamerası on üç megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. Bu ana kamera ile beraber de bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyoruz. Bununla beraber ana kameramız portre modu, H D R desteği, panorama fotoğraf çekimi ve otomatik odaklama gibi birçok özelliği içerisinde barındırıyor. Ve ikinci kameramıza bakacak olursak arkadaşlar beş megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Bu kameramızla beraber de ekstra geniş açılı fotoğraflar çekebiliyoruz. Üçüncü kameramıza bakacak olursak da arkadaşlar iki megapiksellik üçüncü kameramız f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Bu kameramızla beraber de derinlik algısı efektini bizlere veren portre fotoğraflar çekmemizi sağlayan bir sensör bulunuyor. Ön kameraya geçtiğimiz zaman da arkadaşlar ekranın sol üst köşesine yerleştirildiğini az önce söylemiştim. Bu kameramızda sekiz megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip. Bununla beraber de bin seksen p otuz F P S video çekimi konusunda bizlere yardımcı oluyor. Ayrıyetten de portre fotoğraf gibi, yani portre modunun da bulunduğu güzel fotoğraflar çekmemizi sağlayan bir kamera sensörü ön kamera için buraya konumlandırılmış arkadaşlar. Bu cihazla ilgili üzücü olan durumlardan bir tanesi, her ne kadar geri seviyesi olsa da arka tarafta en azından bin seksen p altmış F P S videolar çekmesini isterdim. Yani giriş seviyesi bir telefon tercih edeceğinizi düşünün ve bununla beraber de ne olursa olsun çok büyük beklentilere girmeyin arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi cihazımızı açalım. Biraz arayüzünden, arayüzün akıcılığının ne durumda olduğundan ve birkaç kamera özelliklerine değindikten sonra videomuzu yavaştan sonlandırmaya başlayalım. Evet, şimdi cihazımızın açılmasını bekleyelim. Hem kurulumu gerçekleştireceğiz hem de bakalım bizlere neler sunuyor, daha detaylı bir şekilde bunu görmüş olacağız. Arkadaşlar bu arada cihaz açılırken şöyle bir şeyi kısaca size hatırlatmak istiyorum. Hep ilginizi çekecek ve sizler için faydalı olacağını düşündüğüm videoları her gün kanalımda mutlaka yayınlamaya çalışıyorum. Hem bu videoları beğeniyorsanız hem de ürettiğim içerikleri sizler için faydalı buluyorsanız mutlaka videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sizden en büyük ricam. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Burada bütün maddeleri işaretleyelim ki Samsung sevinsin. Evet, şöyle başka bir cihazdan veri kopyalamayacağız. Kısaca bunlara ileri diyelim.
Kamera deliği ekranda güzel bir şekilde konumlandırılmış. Şu an gözü rahatsız etmiyor. Şurada hemen biyometrik güvenliklere baktığımız zaman arkadaşlar yüz tanımanın mevcut olduğunu, parmak izi sensörünün ayrıyetten istersek bunlara ek olarak desen kilidi, pin ve şifrenin de biyometrik güvenlikler açısından bizlere fayda sağlayacağını görmüş olduk. Şuradaki uygulamaları ben genellikle şey yapmıyorum. Burada Samsung üzülsün. Yeter ki telefonumuz yavaşlamasın. Samsung Account'u kullanmayı özen gösterin arkadaşlar. Telefonunuz bozulabilir, arızalanabilir ya da farklı bir Samsung modeline geçmek isterseniz o zaman account hesabı çok fazla sizlere yardımcı oluyor. Bunu da söylemiş olalım ve karşımızda Samsung Galaxy A on bir ve onun arayüzü. Bakalım bu arayüz bizlere ne gibi akıcılık ve avantajlar sağlayacak. Samsung'un One U I ile beraber geliştirmiş olduğu arayüzü ben çok seviyorum arkadaşlar. Bakalım bu cihazda nasıl çalışıyor. Şöyle hakkında kısmına gelelim. Bakalım bu cihaz bizlere neler sunuyor. Yazılım bilgilerini tıklayalım. Android on ve One U I iki nokta sıfır ile karşımıza çıkıyor arkadaşlar bu cihaz. Buradan bunu görmüş olduk. Bu cihazda da hemen şöyle denetim merkezine gelelim. Şuradan karanlık modu açalım. Samsung modellerinde kullanmayı sevdiğim özelliklerinden bir tanesi karanlık modu hemen aktif etmek. Şimdi cihazı ilk açtığınız zaman Spotify, Netflix, Trendyol gibi uygulamaların ön yüklü olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Bununla beraber şöyle uygulama çekmecesini kaldırdığımızda buna ek olarak YouTube müzik uygulamasının da Facebook'un da cihaza yüklü bir şekilde geldiğini görmüş olduk sizlerle beraber. Buna ek olarak arkadaşlar bir de şimdi yavaştan kamera kısmına değinelim. Pardon. Bakalım hem ön kamera hem de arka kamera bizlere neler sunacak. Hemen şurada şöyle bir fotoğraf çekeyim. Bir tane de şöyle çekelim. Şu an bu fotoğrafı düşük hoşlukta çekiyorum arkadaşlar. Siz tabii ki görmüyorsunuz. Bu videoyu izlerken burada göreceksiniz. Şimdi ön kameraya geçmeden arka kameranın modları hakkında sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. Şu an şurada standart açıda şu kısma geçtiğimiz zaman da cihaz geniş açıya geçiyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde sizlere ifade etmiş olayım. Yukarı kısma baktığımızda şurada sayıcımızı görüyoruz. Şurada flash ile ilgili ayar yapabiliyoruz. Şurada biraz daha netlemesini bekleyeyim. Evet, şu an netledi. Şurada paylaşımları yapabileceğimiz ekran oranlarını ayarlayabiliyoruz. Hemen şurada köşede de cihazımızda fotoğraf çekerken çeşitli filtreler uygulayabiliyoruz. Bunları da buradan bu kadar güzel bir şekilde yapmak ve bu filtrelerin yoğunluğunun ne derece uygulanacağını da buradan belirlemek güzel bir tercih. Şimdi modlara geçelim. İlk başta video modu bulunuyor arkadaşlar. Video moduna geçtiğimizde cihaz tam ekran kısmına geliyor ve buradan da Ayarlar kısmını tıkladığınız zaman videonun çekeceğiniz performansı, otomatik H D R desteğini, matrix çizgilerini ve konum etiketi gibi birçok şeyi buradan ayarlar kısmından görüyorsunuz. Fotoğraf kısmına geldiğimizde şuradaki butonun geniş açıya geçtiğini söylemiştik. Hemen yan tarafta canlı odağı görüyorsunuz ve bununla beraber canlı odakta da yoğunluğu kendinize göre istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. İsterseniz Pro Mod'la beraber de gerekli ayarlamaları sizler yapıp daha başarılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Panorama kısmında da eğer becerikliyseniz güzel <laughs> fotoğraflar elde edebilirsiniz ki ben bu konuda çok becerikli değilim. Şimdi şuradan şöyle fotoğraf kısmına geri gelelim ama bu arada kamera arayüzü yani performansına göre iyi ve hızlı çalışıyor. Bunu beğendim. Şimdi şöyle geri geldiğimiz zaman evet ben buradan sizlere şöyle bir el sallıyorum. Gözüküyor mu? Ha, şimdi gözüktü. Evet arkadaşlar, ön kameraya geldiğimiz zaman da burada da yine aynı şekilde geniş açılı selfie fotoğraflar çekebiliyorsunuz ki bu da çok güzel bir tercih olarak karşımıza çıkıyor. Bu ön kamerayla beraber yine portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Buradan da istediğiniz şekilde bu derinlik algısının, yani derinlik efektinin ne boyutta ve ne derecede olmasını istiyorsanız buradan bunu da kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. İsterseniz bu kısmı tıklayıp da bununla ilgili hem yüzünüzün pürüzsüzlüğünü hem de fotoğrafın ne derecede filtreler uygulamasını istediğinizi de belirleyebiliyorsunuz. Şöyle gösterecek olursak arkadaşlar, ön kameranın da fotoğraf performansının nasıl olduğunu şuradan görmüş olduğunuz fotoğraf detayıyla beraber sizlere aktarabilirim. Yani düşük ışıkta odak kısmında çok kötü işler başarmıyor ama sonuç olarak bunun da kamera performansını değerlendirirken giriş seviyesi bir Samsung modelini tercih ettiğimizi unutmayalım. Yani şöyle kısaca toparlayacak olursak arkadaşlar, iki bin beş yüz lira civarında şu an günümüzdeki standart cihazların fiyat bütçelerini düşündüğümüzde Samsung'un giriş seviyesi modeli bu cihaz özellikle tasarımsal açıdan benim beğenimi kazandı. Kamera konusunda da çok kötü olmadan güzel işler başarılabiliyor ve bununla beraber de arayüzü oldukça hızlı çalışıyor. Bu da hoşuma gitti. Yani bu cihazla ilgili tek eksik yön iki gigabayt yerine üç gigabayt bir RAM tercih edilseydi daha da başarılı işler yapabilirdi. Bu bir gigabaytlık RAM bizim için fazladan bir açığı kapatmış olurdu. Bunun da sizlere kendi düşüncemi paylaşmış olayım. Arkadaşlar isterseniz şimdi kameramızın açısını değiştirelim ve yavaştan videomuzu sonlandırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A on bir cep telefonunu kutusundan çıkardık. Teknik özelliklerine ve kamera özelliklerine sizlerle beraber yakından baktık. Bu cihazla ilgili en çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi arkadaşlar tasarımı oldu. Gerçekten şık bir tasarım diline sahip. Diğer renklerini görme seçeneğim olmadı ama siyah rengine bayıldığımı söyleyebilirim. Ama sonuç olarak bu cep telefonunu tercih edeceğinizde bir parantez var.
Bu paranteze çok dikkat edin arkadaşlar. Giriş seviyesinde bir cep telefonu tercih ediyorsunuz. Sonuç olarak iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili hafızaya sahip. Snapdragon dört yüz elli işlemcisini de kullanıyor. Yani çok yüksek başarılı işler beklemeyin. Her şeyi giriş seviyesinde ve orta seviyede yapacağınızın farkında olun. Bu bütçeye aralığında böyle bir cihaz tercih etmek isteyenler için de umarım bu video onlara fikir verme niteliğinde olur. Bunları da söyledikten sonra arkadaşlar, her zaman her videonun sonunda hatırlatmış olduğum gibi eğer bu videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer ürettiğim diğer içerikleri beğeniyor ve merak ediyorsanız kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda ve bir sonraki serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.